altı Haziran Cuma Venüs gününde Venüs burç değiştirerek Boğa burcuna geçecek. Koç burcundaki o hızlı düşünmeden, hesaplamadan ki tavırlarla olan her türlü ilişkilere olan bakış açımızdan tutun da parasal konulara olan bakış açımız değişerek daha uzun vadeli, aslında yüceldiği bir burç olduğundan ikili ilişkilerimiz, ortaklıklarımız, eşimizle olan ilişkilerimizde bir iyileşme söz konusu olacaktır. Tabii ki parasal olarak da daha verimli, üretken, değerli olacak. Atılım ve girişimlerde bulunabiliriz. Ayrıca iletişimsel olarak ve ahlak, doğruluk, ticaret konularında zorlu, krizli, dönüştürücü olaylar yaşanabilecek durumlarla karşılaşılabilir. Ruhsal sıkıntılar tetiklenebilir. yedi Haziran Cumartesi, Satürn gününde, Akrep burcunda ilerleyen ay, daha gizli, dönüştürücü, tutkulu, her işi sonuna kadar araştıran ve gidebilen, ya siyah ya beyaz gibi keskin sınırlarımızın olacağı bir zaman, ilişkisel krizlere ve parasal durumlarda duygusal harcamalara dikkat etmeli. Ev, aile, yuva, barınma, gıda, tarım, üretim de sıkıntılı, ani beklenmeyen durumlar, haberler duyulabilir. Ayrıca dijital para piyasaları da hayli zorlu etkiler almakta. Ama bu durum birkaç gün süreceğe benziyor, kısa bir etki değil. sekiz Haziran Pazar Güneş gününde ise Akrep'te ilerleyen ay, hayli sert konuşmaların olabileceği bir gün, ağzımızdan çıkan sözlere dikkat etmeli. Kısaca, bu hafta Venüs'ün burç değiştirmesinin bolca etkilerini hissedeceğimiz, bolca zorlu etkilerin hissedileceği ilişkilerimizin, ortaklıklarımızın, belki de açık düşmanlıklarda zorlanacağımız parasal konuları yönetmek hiç bu kadar zor olmamıştı. Sağlıcakla kalın.